Merhabalar Gero Haber izleyicilerimiz. beşinci Gero Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gero Games. Konuğumuz ise Gerontoloji Bölüm Başkanı Doçent Doktor Özgür Arı. Programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Gero Games bildiğimiz üzere çok üzerinde durduğunuz bir konu. Peki Gero Games'i niçin yapıyorsunuz?
İlk defa düzenleyeceğimiz gerontoloji oyunlarını iki bin on dört yılında aktif yaşlanmaya dikkat çekmek üzere yapıyoruz. Aynı zamanda kuşaklar arası dayanışmanın da önemli bir göstergesi olacak Gero Games.
Peki Gero Games'i ne zaman yapıyorsunuz?
Gero Games'i on sekiz on dokuz Ekim iki bin on dört tarihlerinde gerçekleştireceğiz. Bütün Antalyalıları bekliyoruz.
Gero Games ile ilgili bilgileri internet sitemizden bulabilirsiniz. Evet sevgili izleyenlerimiz, bir Gero Haber bülteninin daha sonuna geldik. Konuğumuz Doçent Doktor Özgür Arın'a çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakmanızı diliyoruz. Gero Games oyunlarında bütün Antalya halkını bekliyoruz.